Çocuğunuzun gelişimini etkileyen faktörlerden beyin gelişimi ve ilgi ve sevgiyi önceki videolarımda anlattım. Bu videomda sizlere diğer önemli faktörler, çocuğun mizacı ve rol modellemeyi anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Çocuğunuzun gelişimi esas olarak mizacından etkilenir. Mizaç, yani huy da diyebiliriz, doğuştan itibaren vardır ve durumlara ve insanlara davranışlarında veya tepki verme biçiminde ortaya çıkar. Herkesin bir mizacı vardır. Mizaç kişiliğimizin bir parçasıdır. Mizaç çocuğunuzun etrafındaki dünyayı nasıl gördüğünü, nasıl davrandığını ve ona nasıl tepki verdiğini belirler. Çocuğunuzu benzersiz kılan şey budur. Çocuğunuzun mizacı doğar doğmaz ortaya çıkmaya başlar. Bazı bebekler sessizdir ve çok sık ağlamazlar. Bazıları ise çok ağlarlar ve çok ses çıkarırlar. Bazı çocuklar her zaman hareket halindedir. Diğerleri tek bir yerde kalıp oynamaktan mutlu olurlar. Bazıları yeni olan her şeyi gülümsemeyle ve heyecanla karşılarlar. Bazıları ise gözyaşları ve endişeyle. Çocuğunuz mizacına bağlı olarak dünyaya farklı şekillerde yaklaşacaktır. Çocuklarda iyi ya da kötü mizaç yoktur. Mizaç sadece kim olduğudur. Çocuğunuzun mizacını değiştiremezsiniz. Ancak onunla yaşamayı öğrenmesine yardımcı olabilirsiniz. Örneğin çok inatçı bir çocuk ne olursa olsun istediği bir şeyi ısrarla yapacaktır. Bu durum sizin için bazen zorlayıcı olabilir. Ancak aynı çocuğun bir görevi yerine getirirken diğer çocuklardan çok daha sabırlı olduğunu fark edeceksiniz. Çocuğunuzun mizacını iyi bilmek, onunla vakit geçirirken stratejiler belirlemenize yardımcı olacaktır. Onun dünyaya bakış açısı sizinkine benzer olabileceği gibi farklı da olabilir. Bakış açısını anlamaya çalışın ve değiştirmeye kalkmak yerine alışkanlıklarını dengelemek için farklı yollar bulun. İşte size birkaç fikir. İnsanlarla birlikte olmaktan hoşlanıyorsanız ancak çocuğunuz birisiyle hemen samimileşmek istemiyorsa ona ısınması için zaman verin. Onu hazır olmadan birine gitmeye zorlamayın.
Nazikçe cesaretlendirin. Çocuğunuz yemek yemek, uyumak ve tuvalete gitmek gibi günlük rutinlerinde çok düzenli ise mümkün olduğu kadar onun saatlerine uyun. Çocuğunuzun rutinindeki herhangi bir değişikliğe alışmasının zaman alacağını unutmayın. Çocuğunuz dokunmaya karşı çok duyarlıysa tişörtündeki etiket bile konsantre olmasını zorlaştıracaktır. Kıyafetlerindeki etiketleri keserek ona yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın ki çocuğunuzun temel mizacı yani huyu değişmeyecek. Çocuğunuza o olduğu için değer verin. Zamanla çevresindeki dünyaya uyum sağlamak için yapabileceği şeyleri öğrenmesine yardımcı olabilirsiniz. Onun mizacını tam olarak anladığınızda ve onu değiştirmeye çalışmayıp olduğu gibi kabul ettiğinizde çocuğunuzla çok daha sağlam bir ilişki kurarsınız. Ebeveyn olmak bazen stresli olabilir. Bu stresle nasıl başa çıktığınız önemlidir. Vücudunuz tehlikeli bir durumda olduğunuzu düşündüğünde sizi tepki vermeye hazırlar. Buna stres tepkisi denir ve beyninizin derinliklerinde başlar. Bir tehdit hissettiğinizde daha hızlı tepki verebilmeniz için beyniniz kaslarınıza, kalbinize ve akciğerlerinize kan ve enerji verebilmesi için vücudunuza sinyaller gönderir. Aynı zamanda hızlı kararlar verebilmeniz için beyniniz duygu ve mantık bölümleri arasındaki bağlantıyı kapatır. Tüm bunlar tehditle savaşmanızı veya tehditten kaçmanızı sağlar. Stres tepkisi acil durumlarda yararlıdır. Ancak çocuğunuza müdahale etme konusunda pek işe yaradığı söylenemez. Stresli olduğunuz zamanlarda otomatik tepki verirseniz çocuğunuzla olan ilişkinize zarar verebilirsiniz. Stresli olduğunuzda gösterdiğiniz tepki hem siz hem çocuğunuz için korkutucu olabilir. Çocuğunuzun yüksek sesle bağırması veya bir şeylere vurması stres tepkinizi tetikleyebilir ve bu durum çabucak kontrolden çıkabilir ve sonunda sonradan pişman olacağınız şeyleri söylemeye veya yapmaya başlayabilirsiniz. Ama sakin ve nazik bir şekilde nasıl yanıt verebileceğinizi öğrenebilirsiniz. İlk adım ne zaman stres altında olduğunuzu bilmektir. Stresliyken kalbiniz hızlı atar, kaslarınız gerilir, yumruklar sıkılır, hızlı nefes alırsınız, ses tonunuz yükselir, hızlı konuşursunuz. Bir ebeveyn olarak kendinize iyi bakın. Yemeğe, dinlenmeye ve rahatlamaya ihtiyacınız varsa günlük yaşamınızda bunları gerçekleştirmenin bir yolunu bulun. Bu sizi daha iyi, daha rahat ve daha kontrollü bir ebeveyn yapacaktır. Çocuğunuz enerji seviyesini ve duygularını nasıl yöneteceğini sizi izleyerek öğrenir. Bu yıllarca süren bir kendini düzenleme sürecidir. Bebekler bir şeye ihtiyaçları olduğunu belirtmek için ağlarlar ve bunun ne olduğunu anlamak her zaman kolay değildir. Kendinizi sakinleştirebildiğiniz zaman bebeğinizin sakinleşmesine daha çok yardımcı olursunuz. Küçük çocuklar işlerin nasıl yürüdüğünü öğrenmeye çalışırlar.
Ve neye ihtiyaçları olduğunu size söyleyecek kelimeleri her zaman bulamazlar. Ve kolayca sıkıldıkları için öfke nöbetleri yaşayabilirler. Maalesef öfke nöbetleri ebeveynler için gerçek bir stres tetikleyicisi olabilir. Zamanla neye ihtiyaçları olduğunu size söyleyebildiklerinde öfke nöbetleri azalmaya başlayacaktır. Okul öncesi çocuklar başkalarıyla geçinmeyi öğrenirler. Paylaşmak ve bir şeyi sırayla yapmak gibi sosyal becerileri öğrenmek için yardımınıza ihtiyaçları var. Kendinizi düzenleyebildiğiniz zaman bu hayat becerilerini modelleyebilir ve öğretebilirsiniz. İlk yıllarda çocuğunuz sizin desteğinizle kendini nasıl düzenleyeceğini öğrenecektir. Kendini güvende hissettiğinden ve sevildiğinden emin olmasını sağlayın ve ihtiyaçlarını karşılamasına destek olun. Büyüdükçe sıcak ilginizi eksik etmeyin ve ona ihtiyaç duyduğu bilgi, rehberlik ve desteği verin. Ve böylece sonunda ihtiyaçlarını kendi başına karşılamaya başlayacaktır. Çocuğunuzun gelişimini etkileyen faktörlerden çocuğun mizacı ve rol modellemeyi anlattım. Özetle çocuğunuza o olduğu için değer verin. Değiştirmeye çalışmayın. Onun sağlıklı gelişimi için stresten uzak durun ve çocuğunuzun sizi izleyerek öğrendiğini hiç aklınızdan çıkarmayın. Hoşça kalın.